Atakum T V ekranlarından mutlu günler. Ben Onur Nurdemir. Artı İfade ile sizlerle birlikteyiz bir kez daha. Bugün çok değerli bir konu sizlerle birlikte buluşturuyoruz. Yazar Meltem Kofoğlu'yla edebiyatı, edebiyatın topluma etkilerini ve kadınların toplumsal dinamikteki yerini konuşacağız. Hoş geldiniz Sayın Kofoğlu.
Merhabalar. Ee, ben e, Meltem Kofoğlu, İstanbul doğumluyum. Ee, epey bir zamandır Samsun'da ikamet ediyorum. Artık e, Samsun için ikinci memleketim diyebilirim.
Hı hı.
Ee, yazma serüvenim ile ilgili e, konuşacaksak şunları söyleyebilirim.
Hı hı.
Ee, Buzdağının altındakileri yazmaya başladığım yaşlar herhalde çok ergenlik çağlarında e, başladım.
Hı hı.
E, o dönemlerde günlükler tutuyordum. E, kendimi aşamadığım sorunları yazıya dökerek e, kendimi bulmaya çalışıyordum. E, mesela e, bu günlüklerde şöyle bir durum vardı. E, herkes e, bugün ben falan yere gittim, şunu yaptım, bunu yaptım diye yazar gündelik olaylarını. E, ben ise bunları felsefi bir e, felsefi bir akım gibi anlatmaya çalışıyordum.
Hı hı.
Olaylara bağlamaya çalışıyordum. Çocukluk zamanında zaten e, birçok o dönemin işte varoluşçu edebiyatını, e, birçok kitabını bitirmiştim daha çok küçük yaşta. Günde üç dört tane kitap bitirdiğim zamanlar dahi oluyordu. Ama yazma serüvenim aslında onu bir hevesle, hani çok küçük yaşlarda bir şiir yarışmasına katılmıştım. İlkokul ikinci sınıfta. Orada e, birinci olmuştum ama ondan sonra e, şiire dönmedim.
Hı hı.
E, daha çok kurgu ve deneme yazılarına döndüm. E, bu şekilde devam etti.
Harika. Ee, peki İstanbul'da doğdunuz, orada büyüdünüz, orada yaşadınız. Ardından da Samsun'a yerleştiniz.
Evet.
Ee, Samsun'un hem sizin yazın hayatınızda hem de edebiyata bakış açınızda nasıl bir etkisi oldu? Şehrin size kattıkları neler oldu aslında?
Şöyle, e, ben e, İstanbul Bakırköy doğumluyum.
Hı hı.
E, ailemden ve İstanbul'dan ayrı kaldığım dönemde o özlemin depreşmesiyle daha yaratıcı şeyler çıkarmaya başladığımı söyleyebilirim. Çünkü özlem, hasret gerçekten bir yazarın en büyük besleyici etkenlerinden biri.
Eee, bu bakımdan benim için çok iyi oldu. Bir de Samsun'a geldikten sonra, yani tabii bir, eee, alışma evresi oldu.
Hı hı.
Eee, zamanla alıştım ve çok, eee, şirin, güzel bir şehir. Eee, trafiği, ya trafiği var tabii biraz ama, eee, mesafeler kıs tabii ki kıyaslanamayacak kadar.
İstanbul'la kıyaslanamayacak bir noktada. Hı hı.
E, zamanınızı yollarda geçirmiyorsunuz.
Hı hı.
Kendinize daha çok vakit ayırabiliyorsunuz. İşinizden çıkıp, eee, sosyal olarak kendinizi aktivitelerde bulunabiliyorsunuz. Ben, eee, bu aktivitelerin yanında daha çok, eee, kapanıp, yani yalnız kalıp yazmayı seçtim ve bu bana çok iyi geldi.
Yani aslında bir kendinizi tanımlama noktası olarak edebiyatı, yazını almış olabiliriz diyebiliriz değil mi sizin için?
Evet, evet.
Ee, peki şimdi bir cinsiyet ayrımcılığından bahsetmiyorum ama bir noktada kadınların edebiyata etkilerinin yaşama da şüphesiz e, bir sirayeti var. E, burada kadın yazarların son dönemlerde uzun süredir aslında çok değerli eserler çıkardığını biliyoruz. Ama kadınların toplumsal hayatta hala çok daha öz etmediğimiz bir noktada olduğunu biliyoruz. Bu konuda kadınların hem toplumsal hayattaki yeri hem de e, edebiyat etkileriyle ilgili neler söylemek istersiniz?
Eee, maalesef, eee, kadının toplumdaki yeri, eee, süregelen, eee, senelerdir süregelen bir mesele, eee, ve kadınların kendilerini sürekli kanıtlamak zorunda bırakıldığı bir dönemde yaşıyoruz.
Hı hı.
Ama bu yeni değil, yani ezelden beri böyle oldu.
Hı hı.
Eee, özellikle kadın yazarlarımızın bu hassasiyeti ortaya çıkarmasında çok büyük, büyük etkileri var. Eee, Nezihe Meriç, Sevgi Soysal gibi birçok önemli öykü yazarımız, eee, ve birçok önemli, eee, kadın yazarımızın çok fazla bu so-, eee, sosyal bilinci, eee, ortaya çıkarmada büyük etkisi var.
Hı hı.
Eee, yani edebiyatımızda kadının, eee, olu-, varoluşunu, eee, or-, varoluşunu ortaya koyan birçok yazarımız mevcut.
Hı hı. Ve bunlar da şüphesiz toplumsal anlamda belki gençlere örnek olma noktasında bir rol model olma açısından da etki yapıyordur diye düşünüyorum. Sizler neler söylersiniz bununla ilgili?
Kesinlikle. Yani şöyle, e, sonuçta, e, kadın doğ-, doğuran, e, bir varlık.
Hı hı.
E, toplumumuzdaki, e, bir yere gelmiş olan, yani başbakanından tutun da yani, e, memur, e, olan herhangi bir insana varana kadar, e, tamamen yetiştirilmesi, e, kadına tu-, düşüyor.
Hı hı.
Yani şunu ben düşünüyorum, bir toplumu aslında kadın var ediyor. Bir toplumu kadın bir noktaya getiriyor.
Kesinlikle. Hı hı.
Ee, eğer o, e, eğer kadınların, e, o noktaya getirdiği insanları, e, belli bir, e, eğitim, belli bir seviye çıtasına çıkarmazsa, e, o toplum maalesef e, gelişmiş bir toplum olmuyor. Yani ben böyle düşünüyorum.
Hı hı.
Yani e, biraz belki feminist bir tutum olacak ama e, daha çok erkeklerin pohpohlandığı, kadınların e, görmezden gelindiği bir toplumun ben e, ilerleyeceğini e, düşünemiyorum.
Hı hı.
Yani bu mümkün değil. E, zaten ma- e, maalesef e, Avrupa'yla da aramızdaki fark herhalde bu.
Hı hı. Evet. Peki edebiyatın genel anlamda sanatın topluma yön veren, toplumu yönlendiren de bir tarafı var. Çok değerli geçmişten bu yana yazarların, şairlerin toplumsal duyarlılıklar konusunda, toplumsal sorumluluğu olan duyarlılıklar konusunda başat olduğunu biliyoruz, önderlik ettiğini biliyoruz. Bu noktada siz yazmanın toplumsal sorumluluğu noktasında nasıl bakıyorsunuz meseleye?
Bir yazarın e, çok büyük bir toplumsal e, sorumluluğu var. Bir meselesi var. Her yazarın bir meselesi vardır.
Hı.
Meselesi olmayan yazar yoktur. Bir farkındalık yaratmak zorundadır. Yani bir yazar sadece yazayım da kendim okuyayım da işte mutlu olayım şeklinde yazmaz. Okunmak ister. Niye okumak ister? İnsanlara çığlığını duyurabilmek için, sesini duyurabilmek için. Eğer duyuramazsa zaten o toplumsal sorumluluğunu, e, toplumsal sorumluluğunu o zaman e, yerine getiremez.
Hı hı.
O yüzden bence yazarın çok büyük işlevi var toplumun gelişmesinde. Aydınlarımızın çok fazla e, görevi var.
Hı hı.
E, o yüzden aydınlarımızın önü hiçbir zaman kesilmemeli diyorum.
Evet, kesinlikle. Ee, Samsun'da gurur duyduğumuz yapılardan bir tanesi Edebiyat Nöbeti.
Evet.
Ee, çok değerli isimlerin kaleme aldığı çok değerli eserler var. Siz de o yapının bir parçasısınız. Sizden de dinlemek isteriz bu güzel yapıyı. Siz neler söylemek istersiniz?
Edebiyat Nöbeti Türkiye'de e, bütün dergiler arasında, yani edebiyat dergileri arasında e, sesini duyurabilmiş olan e, ilk beş derginin arasına girdi.
Hı hı.
Benim İstanbul'daki arkadaşlarım, abone olan arkadaşlarım arkasında Bafra yazısını gördükleri zaman bir şok oluyorlar.
Hı hı.
Yani nasıl olabiliyor böyle bir derginin Samsun Bafra'da çıkması? Bunda e, Sayın Celal Karaca'nın emeği çok e, yadsınamaz.
Hiç şüphesiz. Kesinlikle.
E, müthiş çalışkan, müthiş idealist bir insan ve bunu kendine bir e, misyon haline getirmiş. E, bunun yanında da çok değerli gene çalışma arkadaşlarımız var. Mesela Sermin Şahin, Fatma Hatun Esen, E, müthiş bir özverilikle çalışan arkadaşlarımız bunlar.
Hı hı.
Yani şu anda Edebiyat Nöbeti, ben yani bunu herkes söylüyor, e, Türkiye genelinde ilk beş derginin arasında olan bir edebiyat dergisi ki İstanbul'a çıkmıyor. Yani Samsun'a bile çıkmıyor, Samsun'un kazasına çıkıyor, Bafra'da.
Evet. Evet. Bir ilçesinde, evet evet kesinlikle çok haklısınız. Ee, onlara da bir kez daha başarılar dileyelim. Ee, gelelim Rüzgar Çanı'na. Ee, Rüzgar Çanı eserinize, e, onunla ilgili izleyicimize, izleyicilerimize sizler neler aktarmak istersiniz?
Tabii ki. E, Rüzgar Çanı, e, bakanlık teşviğiyle çıkan e, ilk öykü kitabım.
Hı hı.
E, bakanlık teşviği kazandı. E, Edebiyatist Yayın Evi'nden çıktı. E, Edebiyatist Yayın Evi'nin ayrıca bir de dergi e, iki bin on altı senesinden beri zannedersem süregelen bir dergi grubu da var. E, çok başarılı bir yayın organı. E, ben kitabımda on sekiz tane öyküye yer verdim. Yani insan ister ki çok daha fazlasını, hepsini bir arada bulundurmak ama ya tabii ki onları da bir sonraki kitabıma saklıyorum.
Hı hı. Harika.
Roman taslaklarım var, bitirmiş olduğum bir romanım var. Deneme yazıları yazıyorum ve sürekli bunlar edebiyat dergilerinde yayınlanıyor. Türkiye'nin en önemli edebiyat dergilerinde yayınlanıyor. Rüzgar Çanı'nda ben neyi e, insanlara anlatmak istedim? Benim meselem neydi? Her yazarın bir meselesi olduğu için ben de kendi meselemden biraz bahsedeyim.
Hı hı.
E, bu sadece bir kadın, e, bir e, yani bir kesime hitap eden bir kitap değil. Çocukların, kadınların, yaşlı insanların, e, toplumda işte çeşitli travmalar geçirmiş birçok insanın okuyabileceği bir kitap.
Hı hı.
E, Rüzgar Çanı'nda e, ismini de şundan dolayı e, koydum. E, birincisi ilk öykümün ismi ama bu metafor olarak kullandığım bir isim kitabın, e, kitabın ismini koyarken.
Hı hı.
E, hepimiz hayatımızda e, fırtınasız günler yaşamak isteriz, sıkıntısız, her gün tek düze, e, hiçbir sıkıntımızın olmadığı, mutlu mesut yaşamak isteriz ama maalesef bu böyle olmuyor. Ölümler, kayıplar, e, üzüntülü olaylar, travmalar, kadın cinayetleri, her şeyi görüyoruz maalesef.
Maalesef.
E, yani bu bir nevi rüzgar çanının sallanmasını, salınımlarını anlatıyor.
Hı hı.
Benim, e, üslubuma göre Rüzgar Çanı'nın salınımları bizlerin yaşamış oldukları sıkıntıları anlatıyor aslında.
Hı hı.
Ama bir süre sonra bu salınımlar duruyor. Normal, e, gündelik yaşamımıza devam ediyoruz. Sanki hiçbir şey olmamışçasına, sanki her şey güllük gülistanlık olmuşçasına.
Hı hı.
Ama halbuki bundan bir iki ay önce, e, şehit ölümleri vardı. Bir sene önce deprem, çok büyük bir deprem felaketi atlattık.
Çok büyük bir deprem felaketi atlattık.
Yani yüz yılın, Türkiye yüz yılın en büyük, e, yılın faciası, şey, yüz yılın faciasını yaşamasına rağmen şu anda ben unutulduğunu gözlemliyorum ve çok üzülüyorum.
Evet. Aynı fikirdeyim. Aynı fikirdeyim sizinle.
Yani burada çan maalesef durdu. Yani kimse bunu, e, yani insanlar bunu eskisi kadar, e, o ilk iki üç aydaki, e, durumda nasıl tepki veriyorlarsa şu anda da bence o şekilde tepki vermeleri lazım.
Durmuş durumda. Hı hı. Kesinlikle.
Çünkü çok büyük yıkımlar oldu, çok büyük hayatlar söndü. Yani, e, bu yüzden ben, e, hayatın güllük gülistanlık olmadığını insanlara göstermeye çalışıyorum.
Hı hı.
Ama şu da var, hani şey vardır, e, hani bir insan ölür, e, iki üç günü ağlarsınız, üçüncü gün hayata devam edersiniz.
Evet.
Maalesef insanın yapısında var bu. Unut, birçok felaketi unutmaya çok müsait. Ben bunu anlatmaya çalıştım kitabımda.
Hı hı.
E, bunun içinde birçok olay var, e, birçok, e, karakter var, farklı karakterler var. Farklı insanların farklı hikayeleri var. Bunları dile getirmeye çalıştım.
Harika. Emeğinize sağlık. Ee, peki biz Rüzgar Çanı kitabına e, ulaşmak istesek nereden, nasıl temin eder değerli izleyicilerimiz?
Ee, şöyle, e, bütün kitapçılarda, e, eğer hani kalmamışsa, e, bel-, e, birçok, e, kitapçıya, e, getirtilebiliyor, e, Rüzgar Çanı kitabı.
Hı hı, hı hı.
Bunun dışında edebiyatist nokta com'dan, e, daha sonra kitapyurdu nokta com, amazon nokta com, yani aklınıza gelebilecek bütün internet sitelerinin, e, online satışından temin edebilirler.
Hı hı. Online satış sitelerinden. Harika. Ee, son olarak aslında bahsettik e, edebiyat nöbetinden ama sohbetimizde de bahsettik, orayı da atlamadan geçmek istemiyorum. Vedat Türkali bu toprakların en değerli isimlerinden bir tanesi.
Hı hı.
Çok e, benim de bireysel anlamda özellikle okumasını çok gururla yaptığım isimlerden bir tanesi.
Evet, gurur, Samsun'un gururu yazarımız.
Evet, kesinlikle. Atakum Belediyesi ile Edebiyat Nöbeti'nin ortak e, düzenlediği çok güzel bir gelenek var. Bu yılda zannediyorum dördüncüsünü düzenledik. E, Vedat Türkali Edebiyat Ödülleri ve gerçekten Türkiye genelinde e, Oldukça yoğun bir talep vardı e, başvuru noktasında ve çok güzel bir ödül töreniyle de taçlandırıldı bu etkinlik.
Çok, çok güzeldi.
Siz de oradaydınız.
Evet.
O noktada sizin de gözlemlerinizi rica edeyim son olarak.
Ee, çok değerli, e, jüride zaten çok değerli e, yazarlarımız vardı. E, çok değerli yazar arkadaşlarımız ödüller e, aldı. E, Fuat Sevimay e, jürideydi. Ondan sonra aklınıza Atol Behramoğlu, Ercan Y.
Atol Behramoğlu. Hı hı.
Yılmaz, e, yani birçok önemli e, yazarımız jürideydi e, ve e, eşlik ettiler, geldiler. E, yani muhteşem bir gece yaşandı o akşam.
Hı hı. Tam bir edebiyat buluşmasıydı. E, Vedat Türkali Üstadımıza da bir kez daha e, saygılarımızı iletelim, rahmet dileyelim. E, Sayın Kofoğlu, son olarak eklemek istediğiniz, vermek istediğiniz bir mesaj varsa onu da rica ederim sizden. Ardından vedalaşacağız. Neler söylemek istersiniz?
E, tabii ki. E, ben e, buzdağının görünmeyen kısmını insanlara anlatmaya çalışıyorum. Ee, yaşadığım sürece de e, bunlara yer vereceğim, anlatacağım. E, toplumsal farkındalıkla ilgili birçok konuyu e, ileteceğim. E, bunu sürekli devam etmek e, niyetindeyim. E, ölene kadar veya bilincimi kaybedene kadar. E, Samsun çok şanslı, çok e, Samsun'da aydınlarımız yönünden çok şanslı bir şehir.
Kesinlikle.
E, Vüsat Bener, e, Vedat Türkali e, Veda Zerrin Koç, e, şu anda aklım, yani aklıma gelmeyen birçok değerli yazarımız var. E, ve onları e, sevgiyle ve saygıyla anıyorum. E, yani böyle devam edecek. E, Samsun tam bir kültür kenti oldu. Özellikle son beş on senedir e, taçlandırdı birçok konuda, e, adını duyurdu.
Hı hı.
E, bu böyle devam edecek. Ben de burada bulunduğum için çok şanslı hissediyorum. Aslında benim memleketim İstanbul, Bakırköy, kökenleri saymazsak, ama ikinci bir memleket sahibi daha oldum.
Hı hı.
Samsun'dayım. Çok mutluyum, çok gururluyum. Ee, ve insanı yazmaya da teşvik eden bir şehir, doğası, tabiatı, güzellikleriyle.
Hı hı.
Ee, zaten nereden gitseniz illaki bir denize ulaşıyorsunuz.
Kesinlikle.
Yani bu başka hiçbir şehirde yok herhalde. Yani belki hani Mersin'de olabilir, bilemiyorum, e, gitmedim.
Hı hı.
Ama İstanbul'da değil mesela.
Evet.
Samsun'da, bu yüzden çok şanslı olduğumu hissediyorum. Ama o özlem, İstanbul'a karşı olan özlemim, hasretim beni daha çok perçinliyor, daha çok yazmaya itiyor. Zaten İstanbul'da yani çocukluğumdan beri yazan ve çok okuyan bir insan olarak burada daha çok yazmaya başladım. Ne mutlu bana.
E, ve sesimi de duyurabiliyorum. E, birçok kitlelere ulaşabiliyorum.
Hı hı.
Bununla gurur duyuyorum.
Harika.
İnşallah, e, e, inşallah çok daha güzel işlerde e, ve yazılarımla, e, okurlarımla buluşacağım.
Harika. Ee, çok teşekkür ederim Meltem Hanım. Ee, değer kattınız, renk kattınız programımıza. Ee, Artı İfade'de çok değerli bir ismi yazar Meltem Kofoğlu'nu ağırladık. Hem yazı serüvenini hem de son eseri Rüzgar Çanı'nı konuştuk. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Mutlu günler diliyoruz. Hoşça kalın.